Merhaba sevgili aslanlar, şimdi sıra sizde. Aslanlara bakalım. Mayıs ayında sevgili aslanlara ne gibi etkiler varmış? Kağıtlarımız bize efendim en sağlıklısından cevaplar getirsin sevgili aslan arkadaşlarımıza. Evet sevgili aslanlar. Sevgili aslanlar için Mayıs ayında ne gibi etkiler vardır? Haydi bismillah. Aslanlar bir ego savaşıdır gidiyor. Bir güç gösterisi, bir efendime söyleyeyim hainlikler, mainlikler falan olabilirmiş. Birisi böyle pek hak etmediği şeylere el uzatıyor olabilir. Elinizden almaya çalışıyor olabilir. Ne bileyim ben, bir böyle kuralsız, mesela bazı yasalara uymayan, hani savaşta her şey mubahtır falan gibi bir laf vardır ya, ha işte onu uyguluyor yani, her yol mubah gibi karşınızda son derece garip insanlar olabilirmiş. Ya da yaşadınız, bilmiyorum. Yani onların etkisini şu an yaşıyor olabilirsiniz. Bakalım ne diyormuş. Kağıtlarımıza bir bakalım, soralım. Evet, sevgili aslanlara Mayıs'ta neler varmış, neler varmış bir bakalım bakalım. Evet, aslanlara Mayıs'ın etkileri nelerdir diyoruz. Bir kılıç kraliçesi. Kılıç kraliçesi nedir? Sizin çevrenizde olan bir terazi kadınıdır. Bu kardeş olabilir ya da akrabalar falan da olabilir. İkizler, terazi, sizin yakın çevrenizdeki konu komşu, kuzenler, muzenler falan. Onları temsil eden kılıç kraliçesi. Akıl, mantık yürüten, işte ikizler gibi, terazi gibi. Ondan sonra ya da tam karşınızda ortak bir iş yaptığınız kova kadını da olabilir. Anlaşmalarınız vardır, sözleşmeleriniz vardır. Ortak bir iş yapıyorsunuzdur. Ev sahibi kiracı ilişkisini de kapsayabilir. Mesela o hatun kişinin evinde oturuyor olabilirsiniz.
Güneş kartı sizi temsil eden bir karttır. Güneş sağlık, afiyetinizin yerinde olduğunu, pırıl pırıl parladığınızı, çok dikkat çekici bir ışıltınız olduğunu, saf, pure, pırıl pırıl, bakın bir bebek, çıplak bir bebek görüyorsunuz değil mi? Pure. Yani bu aptaldaki sıfır gibi böyle arınmak şeklinde değil de, nasıl diyeyim? Masum, son derece aydınlık tarafta kalan insanlar, öyle diyeyim. Öyle bir güzel etki var ve sizin ışığınıza kapılıp gelen böyle ermişler var, yaşlı insanlar, yalnız insanlar falan sizden böyle yardımlar isteyebilecekleri bir devrede. Yani herkes anlıyor sizin şeyinizi, ışığınızı anlıyor. O yüzden böyle gelen insanlar var. Aslanlar. Bakın şöyle. Nasıl? Görüyor musunuz? Sizin ışığınızı arıyor. Kendi ışığıyla sizin ışığınıza doğru. Onun da bir böyle artık ne derler? Bir olgunlaşmış, belli bir kıvama gelmiş kişinin ile beraber gencecik birisinin, yani o da sizsiniz, böyle bir güzel, hoş bir ilişki, bir ermişle bir yüksek bir ruhtur, yaşlıdır, bilgedir o. Siz genç bir ruhsunuz ama ruhlarınız o kadar şey ki o dedelerle, o ermişlerle, dermişlerle o kadar uyuşacak, o kadar güzel ki bir uyanış, bakın bu mahkeme kartıyla o kadar güzel bir uyanış yaşayacaksınız ki korunduğunuzu, <coughs> desteklendiğinizi çok hissedeceksiniz. Hem çevreniz tarafından, yani şu kılıç da size bakıyor. Yani soğuk muğuk falan deriz ya, hani kovaya da, ikizlere de, terazi, bir mesafeleri vardır onların. Çok akıl yürüttükleri için öyle acayip duygu duygu minnoş minnoş değillerdir ama çok da sevecen tarafları da vardır yani. Ondan sonra bir böyle aydınlanma, bir güzellik yaşıyorsunuz. Harika bir şey.
Ondan sonra iki tane seçenekli bir teklif, bir fırsat falan önünüze çıkabilir. Yani önünüzde böyle internet falanla da dünya uzak yollarla, çünkü buradan bir yola bakış falan da var, dünya da var. Böyle uzak mesafelerle ilgili bir iş yapma, bir yerlere gitme gibi bir durumunuz da olabilir. Arkada da ama bekleyen, yapılması gereken bir başka alternatif iş de vardır. Tamam mı? Böyle bir durum Mayıs'ta yaşayacaksınız. Bir kupa şövalyesi ile bir yol ayrımına da gidebilirsiniz. Şuna bir bakacağım. Kupa şövalyesi demek nedir? Yani işte yengeç, akrep, balık. Ondan sonra su grubundan romantik romantik genç bir adam. Neyin nesidir bu? Ne yapıyor bizim aslanımıza? İrtibat kurmak istiyor. Çok şeysiz kalmış. Sizin yardımınıza, ilginize, sevginize bir muhtaçlık durumu var bunun. Anlatabildim mi? Yani siz onun şu karlarını, şu buzlarını bu güneşinizle eriteceğini bildiği için sizin güneşinize ihtiyacı var. Buz gibi, yani sanki bir kışı yaşar gibi bu su grubundan bir adam. Yazık ya. Acıdım şimdi ben bu çocuğa. Bu kupa şövalyesine. Sevgili aslanlar. Bir bakın bakalım bu Mayıs'ta bunlar kim, ne yapıyorlar? Niye kapınızı tıklıyorlar acaba? Yani kapınızı tıklıyorlar aslanlar. Evet, sizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Amanin kavga yok. Aa, aa. Dövüyor gene, gene başladı. Ya sarmanı dövüp duruyor öteki ya. Öf. Neyse, hadi bakalım, hoşça kalınız, kendinize iyi bakınız, iyi bir Mayıs ayı diliyorum. Hepinizi kucaklıyorum, sağlık, afiyetle, gayet güzel, sağlık yerinde. Işıl ışıl, şanslı, çok hoş bir ay Mayıs size müjdelerle geliyor efendim.